Evet, merhabalar, hayırlı sabahlar gönlü güzel takipçilerim. Bugün köyde ne yapıyoruz? Bugün de dövme tarhanası, yani Osmaniye'nin dövme tarhanası yapıyor. Ee, Maraş tarhanasından biraz daha şey oluyor bizimki. Maraş tarhanasını bilenler bilir, meşhurdur. İnce, daha ince böyle. Ee, şekerler onu iyice dövmeyi, buğdayı. Ondan sonra yoğurda karıştırır, incecik sererler. Kağıt gibi olur ve paketler satılır. Çerez niyetine yenilir arkadaşlar. Ha, çorbasını da yapan var, çorbası yapılıyor. Ee, biz de bunu tüm göceden yapıyoruz. Yani tüm buğdaydan, tüm dövmeden. Tabii yöre yöre isimleri değişiyor. Bakın, Osmaniye'den getirdim. Daha kaynamadan açılmaya başladı. Bu şeyin, e, dövmenin cinsi çok güzel oluyor. Bir de bunun e, özelliği pişirirken e, piştikçe suyunu az koyacağım. Piştikçe üzerine soğuk su ilave edeceğim. Soğuk su ilave edilirse pişmiş aşa soğuk su katıyor biz. <laughs> Pişmiş aşa normalde soğuk su katılmaz denilir ya hep. Biz de bu yöntemle pişmiş aşa soğuk su katıp pişiriyor yani. Şey, tekrardan dövmenin daha çabuk, daha güzel açılmasını sağlıyor. Ama zaten bu dövmenin, bu buğdayın cinsi zaten çok çabuk açılan bir cins. yirmi kilo getirdim Osmaniye'den. Burası Afyonkarahisar <clears throat> bu arada. Evet, sabah erken kalktık. Şöyle gölge gel, güneş gelmeden tepemize kocaman bir bulgur kazanımız var. Ona koydum şeyleri, e, kattım buğdayları. Yıkadım, tertemiz ayıkladım, yıkadım. Ve kazanın içine koyduk. Altını sabah babam ateşledi. Biz kahvaltı yapana kadar neredeyse pişmiş. Yani biraz daha kaynayınca hemen pişik, bu içindeki su yeter ona. Evet, dövme tarhanası. Ekşi yoğurda karıştırıyor arkadaşlar. Bizim özelliği bunun mayoş olması, ekşi olması ve e, bulutsuz hava olması e, şart. Bulutlu olduğu zaman, hava yağışlı olduğu zaman bunun ekşisini tamamen alır. O ekşi, ekşittiğiniz yoğurtu tamamen ekşisini alır. Böyle şekerimsi tatlı bir tat alır. O da güzel olmaz. Tarhananın bunun özelliği mayoş olması, ekşi olması arkadaşlar. Çorbasını da böyle biz <clears throat> gerçi yaptıktan sonra da göstereceğim ama e, mesela ilk aşaması bu. Önceden bir iki gün önceden yoğurt mayaladım. E, yirmi beş kilo, hemen hemen otuz kiloya yakın yoğurt mayaladım. yirmi kilo e, dövmeden tarhana yapacağım. Yoğurdum fazla olursa ayırırım. Ama hemen hemen yeterli herhalde o kadar yoğurt. İçine biraz kuru kekik koyacağım. Mesela bunu bir şey yaptım, pişirdim. Biraz tuz attım içine ama biraz da yoğurdun içine tuz atacağım. Biraz un karıştıracağım yoğurduna, şöyle bir kahvaltı tabağı. Ondan sonra bunu piştikten sonra tepsilere alacağım. Ilık ılıkken biraz yoğuracağım. İçine biraz kekik katacağım, tuz katacağım. Ondan sonra tabii tuzunu fazla kaçırmayacağız. Biraz kıt olursa daha ekşi e, ön plana çıkar. Ekşi tadı.
Ondan sonra yoğurdunu da karıştırıp akşamdan mayalayacağız. Yarın sabah erkenden güneşe sereceğiz. Tamamen güneş olacak. Tamamen e, aşırı yoğun güneşte üç günde kuruyor. Bir tarafı kuruduktan sonra diğer tarafını çevireceğiz. Ondan sonra ben naylonların üzerine seriyorum. Naylonlardan böyle toparlayıvermesi güzel oluyor. Bezlerin üzerine biraz yapışma olduğu için bez üzerine sermiyor. Evet, şöyle biraz karıştırayım. Dibine tutmaması lazım. Kabuğu soyulmuş buğday. Biz Osmaniye'de dövme diyor. Afyon'da burada göce deniliyor. Evet, nasip olur da bu tarhanamızı da yaparsak diğer un tarhanamı yaptım. Onda hemen içine biraz çörtük otu topladık. Onu karıştıktan sonra tarhananın işi bitiyor. Onu gölgede kurutuyor aksine. Çünkü o kırmızı rengini güneş alır. Bunu da tamamen güneşte kurutuyor. İkisi de çok farklı bir tarhana. Kış aylarının çerezleri, kış, kış aylarının şifalı çorbaları. Şöyle sık sık dibine karıştıraraktan karıştırmamızın sebebi de dibine tutmaması lazım. Dibine tutarsa yanıksı kokar. Bazı püf noktaları var, böyle dikkatli olmamız gerekiyor. Ben biraz daha su ekleyeceğim buna. Sıcağıyla ağzını kapatacağım. Akşam serinliği gelene kadar. Akşam serinliği geldikten sonra da tepsilere böleceğim. Ondan sonra kekiğini atacağım. Yoğurduna iyice yoğurduktan sonra yoğurduna karıştıracağım. Mayalayacağım akşamdan. Evet. Şöyle birazcık daha pişmiş şişe soğuk su katalım. Evet, şöyle pişti. Hemen pişti. Altına attığımız odun tamamen yanmadı bile. Üzerini kapattık. Sıcağıyla kabaracak bu. Akşam serinliğinde. Şimdi güneş doğar. Akşam serinliğinde koca koca böyle leğenlere, tepsilere bölüp üzerini kapatacağım bir bezle. Ondan sonra biraz ılıyacak. Ilık ılıkken güzelce yoğuracağım. Ee, içine kekiğini, yoğurdunu karıştırıp tekrardan mayalayacağım kovalara, böyle leğenlerin içine. Sabah erkenden de güneş doğmadan, sıcağı kalmadan sermemiz gerekiyor. Evet. Anamın <laughs> şeyi, anamın böyle kazanı, asırlık ağacı.
Evet, iş yoğunluğundan dolayı tarhanayı yoğururken maalesef ki gösteremedim ama tarifini verdim arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi ben tarhanaları serdim. Sabah erkenden sabah saat altı gibi kalktım. altıda tarhanaları serdim böyle. Fazla gelenleri böyle tepsiye koydum. Bakın şöyle normalde romorka serdim. Ve patpata serdim. Şöyle naylon açtık altına. Normalde bunu e, minik minik böyle sıkmaçlar halinde elimizde yuvarlayarak da serebiliriz ama böyle ben daha çabuk kurusun diye böyle biraz daha incelttim ve yer darlığından daha doğrusu Rabbim verdi bereketini. Çoğaldıkça çoğaldı şey buğday. Evet, bunu da sabah daha ilk önce bunu serdiğim için bakın yüzü hafif böyle kurur gibi olmuş zaten. Kekik, tuz ve biraz da un karıştırdım yoğurdunu. Ekşi yoğurtla iyice kardık arkadaşlar. Yoğurduk. Belki bilenler biliyordur. Bilmeyenler için söylüyorum. Akşamdan mayaladık. Sabah da erkenden serdik böyle güneş doğmadan. Ki güneş doğdu şimdi, yakıcı sıcak olacak. Bugün çok sıcak olacak. Evet, bir de şöyle şey yaptım. Şöyle göstereyim. Tepsilere de koyduk. Bugün bekleyeceğiz artık. üç gün bekleyeceğiz. Kediler gelmesin diye. Kediler gelirse kötü olur. Kediler ortak yememek için. Bakın bir de böyle poşetlere koydum. Bunları da derin dondurucuya atacağım prize. Bunlar da hemen çorbalık hazır. Hemen bir tencereye de çorbalık ayırdım. Tazesinden çorba yapacağız. Ee, evet, üç gün bekleyeceğiz güneşte. Böyle. Aslında eskiden damlara sererdik ama damlarda şimdi müsait olmayınca babamgilin hem güneş enerjisi var damda hem de elektrikten panolar var. O yüzden elektrik için, elektrik üretimi için. O yüzden böyle romorklara kaldık. Romorklara serdik. Fazlasını tepsilere serdim. Böyle yaptık. Ve aşırı yoğun güneş olacak birkaç gün. Bu hafta tamamen full güneşli. Zaten özelliği de bulutlu havaya, yağmurlu havaya denk gelmemesi. Tamamen üzerindeki o ekşiyi alıyor ve tatlandırıyor. Normalde bu tarhananın özelliği mayoş ve ekşi olması. Bakın üzümlere.
Sofraya şu yüksek masaya mı sereceğiz?
Hı hı, dışarıda yapacağız kahvaltıyı da. Çünkü kedi bekliyor. Kediler gelmesin tarhanaya kokusuna.
Bakın arkadaşlar, bir günde bu hale gelmiş. Bugün Afyon bile çok sıcaktı. Hani adı belli, Osmaniye sıcak sıcak diyorduk, Akdeniz iklimi diyorduk ama İç Ege'deyiz ve Osmaniye şey Afyon'da Osmaniye'yi aratmadı bugün. Şöyle. Bakın. Sabah kalın serdim diye biraz üzüldüydüm ama yer yok diye, yer dar diye, ama yine de ince olmuş, güzel olmuş. Yarın da burası kurur, iki günde kurur inşallah. Allah izniyle. Sabah şurasını biraz çevirdiydim bakın. Çıtır çıtır olmuş. Ben bugün sabah tarhanayı serdim. Aşure yaptım arkadaşlar. Aşure yapımı maalesef ki çekmedim. Aşure yaptım. Konuya komşuya dağıttım. Bugün çok zor gündü. Bugün çok yorucu bir gündü. Rabbim inşallah kabul etsin. Evet böyle. Yani Maraş tarhanası çok ince ama bizim Osmaniye tarhanası da böyle arkadaşlar. Bizim burada böyle. Yani makineden çeksek bizimki de öyle olur ama biz böyle seviyoruz. Çorbasını ben tane tane. Çorbanın içine böyle tane tane olunca çok seviyorum dövmeyi, buğdayları. Böyle yiyor da. Çıtır çıtır. Rusya'ya da götüreceğim nasip olursa. Oğlum çok seviyor. Bak, bak. <laughs> Şöyle tutayım. Bir günde bu hale geldi. Yarın mutlaka kaldırırız zaten. Yarın da bu tarafı iyice kurur. Çıtır çıtır olmuş zaten. Çoğu yerler, bazı yerler kalın düşen yerleri böyle yoğurdu belli.
Çorbası mükemmel oluyor. Bunun çorbasını ben ocağa koyuyorum arkadaşlar. Ekşisi, e, lezzeti zaten üzerinde, yoğurdu. Kekik var içinde gördüğünüz gibi. Sadece üzerine naneli, sarımsaklı, salçalı yağ yakıp üzerine döküyorum. Çorba hazır. Yani hazır çorba oluyor zaten. Hele de çalışan hanımlara bence çok güzel oluyor. Kabaklar çok büyük ama ben bunu e, ikiye üçe bölüp öyle sarıyorum sararken. Yani sarma yapıyorum. Dolma değil de sarma oluyor.